Tekrardan merhaba. Bugün buradan devam ediyoruz. Tamam, stand keyfimizi alalım ve yolumuza koyulalım. Snowdin bölgesi. Nasıl yerinde yaralısı hissediyorsun? Bu kadar. Tamam. Bir ismimiz yok gibi. Burada bir iglu var. Buz bulgaç. Ara o kadar sarıyor. O zaman bu grind kısımlarını iyice bir kesmem gerekecek. Çok uzun. Bu iş. Grindları kesmeye devam. Bu bir kutu. Bu aptal bir kutu. İçine eşyalar koyabilirsin. Koyarsın, orada kalırlar. Ama bu onları geri alana kadardır. Eğer geri alırsa oradan olmazlar. Ve ileride bu kutulardan daha fazla var. Koyduğun eşyaları geri kalmak için onları kullanabilirsin. Bu çok aptalca. Saygılarımla kutulardan nefret eden birisi. O zaman gereksiz eşyalarımı koyuyorum buraya. Grind devam edelim takalım. Yıldız. Burada bitti tabii, yaratıkların hepsini kestim. O zaman diğer odaya geçelim. Yaratık var mı hiç? Bende yok. Varmış, evet. Ben tekrardan grind'a bak. Hala bitmez. Anın sonunda bitirdik, tamam. Bölgenin de grind'i bitti. Ne oldu, kaç? Çocuk değişti bir anda. Lav kayısı bulmacası yeniden ayarla. Tamamdır. Sanki tamamdır değil gibi ama.
Şey, en azından birkaç kullanıma dayanabilir ve bu benim için yeterince iyi. Sonraki durak Cambılı yok Çambalı anı. Tamam. Birader beni ilgilendirmez bu kısım herhalde. Yol kapalı. Ne yapacağım? Bir mekanın dikkatine tamam. Oo, ben bunu okumam. Okumam. Dip dipnot ne? Oraya çıkıp tahtayı sallama ihtimalinizin olduğunu fark ettim. Ne de olsa herkes suçlu uyusa falan. Hadi bu <laughs> dipnot, dipnot üzerine bir tip. Uf. Ha. Ne yapacağım? Ha. Dınk. Dınk. Uf neyim ben ya. Olur mu size falan? Ha bunu fulleyeceğim. Tamam. Çok iyiyim ben ya. Ya. Bir kere daha kaldı sanırım. Yok bitti okey. Ben bu işte çok iyiyim bu arada. Sizi bir şeyden kasarken gördüm. Onu takip etmek istiyordum ama kapı yapamam. Tavuk oldum. Gerizekalı dilini şey yapıştırma. Bu ne? Değerli bir hane kulübenin sahibi. Birincisi kulübenizin bu kadar harap olduğu için üzgünüm. Yani ona ne olduğunu bilmiyorum ama talihsiz bir olay olduğunu eminim. İkincisi tahtının bir kısmı kaybolması <laughs> olduğu için üzgünüm. Kral Muhafızları Rehber kitabının kırk ikinci bölümünün birinci paragrafına göre asıl sahibinin en az iki yüz gün boyunca bildirmeden bulunmasıyla göze çarpan her türlü şey bu mezarlıkla benzeri yerine kullanılabilir. Şimdi nasıl iletişime geçeceğimi bilmiyordum ama bunu bir bilgilendirme olarak sundum. Maalesef öncelikle bir bilgilendirme değil ama bu bilgilendirme iste. Gal galiba yerde biraz toz gördüm. Gerçi sadece kar da olabilir. En azından diğer herkesin şey budur. Tamam. O ne? Kardan kale. Okey. Kardan kale. Bir keresinde bir kitapta bir şey okumuştum. Öyle diyordu. Hayat sana çok hızlı geliyorsa ilk tuşuna bas ve biraz yavaşla. Asker ne demekse. Ha. Yani. Buz mermileri almak ister misin? Olur. Buz mermilerini aldım. Bu var mı? Bakayım buz mermisi ne yapıyor? Altı saldırı güzel.
Yemin ederim az önce böyle bir yer yoktu. Ne var? Vay be. Nihayet başka bir canavar. Sen de mi kayboldun? Derek daha fazla kişi kaybolur gibi görünüyor. Ben Zeyn. Aslında bir dava üzerindeyim. Birkaç gün önce bu ormanda bir sahip kayboldu. İlk defa oldu da olmadı. Tarih boyunca birkaç tuhaf hikaye ortaya çıktı. Bir anda ortaya çıkan kap- kapılar, imkansız coğrafya, belirlenen yolda sapa ve yön duygusunu kaybeden canavarlar. Acayip şeyler. İnanmak için sağlam kanıtlara ihtiyaç duyan biriyim. Ama bunları benden merak uyandırmadı diyemem. Kayıp canavarı duydum, araştırmadan edemedim. Ama çalışmayı durdurması birkaç dakika sürmedi ve hey, galiba artık onlara inanmak istiyorum diyebiliriz. <laughs> Ne yapsam ne yapsam. Bunların arkasında bir seri ve birisi olmalı değil mi? Canavarlar onlar yılca yıllar yıllar yaşıyor olmasına rağmen her çok insan var. Hepsini biliyorum bu gibi. Hep sadece sihir değil mi? Öyle olsa yer altında sihir oldu. Ve tabii ki de öyle. Ama o benim değil bilmiyorum. Eve gitmem gerekiyorsa yanımda olmalı. Tamam bir sürü. Nasıl çıkacağım? Yani. Böyle bir şey şey merak ettim. O yüzde yüz oluyor muydu yoksa tam sonra mı? Ben deneyeceğim. Tabii yaratık. Dur bekle. Oraya bakmam lazım. Kafam çok karıştı. Böyle geldim. Acaba ben ekrana bakmadım. Böyle falan mı gittim yanlışlıkla? Daha sonra öyle buradan geçebilir miyiz? Yola. Öğrenebileceğim gibi duruyor. Sanırım bir daha oraya gitmem imkansız. Hadi bir daha. Yok. Olmuyor. O zaman pes etmemiz lazım. Bu kadar kaba olmana gerek yok. Kazandım. Sanırım sekiz seviye olursam biter değil mi? Harika. En azından orijinal Undertale sekiz seviyede bitiyordu bu Snowdin bölgesi. Kaç kadar var? Seviye doksan beş lazım. Sanırım son bir yaratık. Süper gibi olmasın. Tamam, güzel kila. Ben hasar yiyor çok güzelinden. Çok az kaldı lan.
Oh, şimdi basım ağrıyor. Oldu mu sekiz seviye? Daha T P yok. Biraz daha lazım. İplerin bu kadar güzel olması suç olmalı. Ah. Tamam, bu da bitti. Kazandım yirmi T P. Burası kaldı. Kaç T P kaldı? Son iki ya da bir yaratık. Hadi hadi hadi. O buradaki yaratıklar bitmesin yazık ki. Değil mi? Bu ufak gerçekten ciddiymiş. Ne kadar oldu? on beş mi? on altı mı? Oldukça etkileyici. O zaman yolumuza devam edelim. Bu ne? Bu da ne? Aynı soruyu soruyorum. Yeni bir müşteri mi? Tamam. Ben kim miyim? Kayda değer biri değilim. Sadece gelmiş geçmiş en kıyak satıcıyım. Bam ben bu. Ne? Her neyse. Burayı almaya çalışman tek bir anlama gelebilir. İlaç gibi gelecek leziz küçük bir şey arıyorsun değil mi? Tabii ki de arıyorsun. Senin gibileri tanırım. Peki o halde bu içeceği ister misin? Evet. Hayır, istemiyorsun. Nasıl? Yaptın. Var mı? Çok eski moda. Kızlar mı? Pah, daha da eski moda. Güncel ve devrimci olmak ister misin? En modası bende. Önceden sıvı olan katılar. Ve bilirsin üç hafta boyunca ormanda kalmamış olanlar. Burada bir sonraki büyük adımı yine icat ettim. on beş altın gibi inanılmaz küçük bir fiyata bu sıcak çikolataları çubuk sahibi olabilirsin. Bir zamanlar sıkıcı eski bir sıcak çikolataydı ama şimdi mükemmel sıcaklığa bastı. İlgini çekebilir miydi? İkna oldum. İlgini çekeceğini biliyordum. Abi harikayım. Hadi iş konuşmaya başlayalım. Bendekiler bunlar. Ee, al hepsinden. Hepsinden bir tane alalım. Kendi mi? Bir hakkım var almak için. Çubuk satmaya devam etmeye ne kadar istese de hiç kalmadı. Şimdilik hoşça kal. O kaçar. Anladım. Neyse her şeyi sana kaç can veriyor bunlar? Can on iki. Yüz can okey. Külahı senin nefesten yapılıp yapılmadığına bakmaya geldi. Ateşten yapılmamışsın. Tehlikeli bir adam geldi. Bir külahı içilmek. Of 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 acı kötü.
Ananı. Lütfen artık sekiz seviye olabilir miyim? Yaratıklarla dövüşmekten sıkıldım. Son on beş seviye. Bir kapıdan kardan kale ne kadar tatlı. Kalenin kapılarını açtım. Asma köprüyü açtım. Basın devam etmeyecek kadar ağrıyor. Başka yaratık var mı bakayım? Adaleti sağlıyoruz. Undertale Yellow. Hmm. Yavru söylemeyeceğim. Aha, hiç bitmez son son olduğu için müzik değişti, tamam. Her bölgede bir tane boss var sanırım. O yüzden rahatım. Okey. Evet. Geçtik. Sevgim arttı. Bitti herhalde ya bu kadar. Değil mi değil mi bakayım? Şu an kalmadı da. Bütün bölgeyi çürüttüm dedim ve siktir gitti. Süredir oynamadım. Tutamıyorum. Evet, sonunda bitirdik bu bölgeyi. Ama kimse gelmedi. Hadi oynayalım. Burada kesin gizli bir şey var. Her şeye tıklayacağım. Yok ama. Devam edelim o zaman. Ama kimse gelmedi. Vay be. Aynı tek. E, bu mekanı sevimli bir yerden ürkütücü bir yere hızlı bir şekilde döndü. Bu yeni bir rekor falan olmalı. Bir yandan bakarsak artık kahveye para ödemeye gerek. Tamam. Sambalı Hanı. Bu ne demek? Var mı hiç? Sıcaklıktan dolayı mı yoksa atmosferden mi dolayı bilmiyorum ama vay be. Biraz soğuk. Acele etsem iyi olur. Biraz envanterimde yemek tutsam çünkü boss fight yakında olabilir. Bir yerde de var içeride. Tam diyordu buraya.
Bu olay kesinlikle korkunç. Artık cowboy müzik çalmak için fazla deprem. Umarım herkes iyidir. Yani siz kendinize bakın. Ya. Ama kimse gelmedi. Al. Satın al. Hepsini al yani bedava yemek. Böyle kurabiye görüldü. Ben Ç B rozeti seviyorum. Ha burada. Hangisi açık? Bu verildi bu mu? Ç B rozeti tamam. Şey. Ha tamam. Bir bardak kahve almak ister. Aldım, altı kahve aldım. Bu ne? Bir kaplıcı aldım. Teyp alalım. Sonra tuttum. Envanterimde bir blok bıraktım bilerek. Bulma ihtimalime karşı. Bayağı güzel atmosfer. Tamam. Herhalde sağdan gidecektim diye orada yol vardı. Bakayım. Her tarafa tıklayacağım önüme. Hatta şurayı da tıklayacağım falan. Her şeye tıklayalım, bir tane falan bulurum. Kesin burada güzel. Buraya beş bin kere tıklayınca güzel açılıyor. Fazla tehlikeli bir köprü. Tamam. Yazıyor. Doğuya aldım. Dersi kalmadı sonuçta. Doğuya uğradım. Tabela. Okey. Doğu uğradım tabela. Nasıl bir tabela buna? Bu ne? Vermicinin altında almak istedim. Ne aldım? Kahve vermiyoruz. Onlara benim imkanı yok ama yine de faydalı olabilirler. Benim kullandığımız saldırısı daha yüksek değil miydi? Böyle. Ararız. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Ama böyle mi tut? Böyle böyle. Momentum verdim eline ona. E, bitti mi? Bak bir daha.
Şöyle gitse olur gibi bu. Biraz daha hızlı. Aynen. İyiyim ben, bulmacı ustası falan mı ya? Heh. Burada bir şey var mı? Kapım açıldı. Nerede kenarlar. Hep Hollow Knight yüzünden böyle her boka bakıyorum. Rahat hiç. Altın kahve. Ne yapıyorsunuz altın kahve? Var buraya. Var. Yemek can doldurmuyor. Saat. Bir bank. Kesin burada bir şey. Aynen öyle. Hep ne yapıyor? Ee, bir şekerini de aldım. Sıcaklıktan dolayı yoksa bu sefer tamam aynı şeyi acele etsem iyi olur. Burada peki bir şey item. Alo, bu dakikadan sonra kaydı almaması. Tekrardan boss fight oynayayım. Boss fight yarıda olduğunu fark ettim. Yok. Yok, okur okumayacağım bu arada. En azından bir kısmını. Okay. Bam bam. Bam bam. Bam bam. Evet, bu son hakkımız. Bam bam. Büyük kritik atıyorum ha. Of. Boss fight. Uf. Çok iyi. Aa, Anan.
Yap yap. Diyalogları geçemedim. Niye? Uğraşım gerekiyor. Çok oynayacak sanırım. Zaten hepiniz izliyorsunuz. Değil mi? Biliyor musun? Sen değil. Bak Numlock da oynuyor ondan izle. Ama sanırım o kötü ortasında oynamıyor, sıkıntı orada. Bu arada o Aspe videosunun altındaki yorumu gördüm. Söyleyeyim ya. Şaka videosu gelecek ayarlı dışı olarak sana. Yap yap yap. Ölüyorum. Tam sıraya. Dedim. Ya çubuk. İnsanlar dersin değil mi ya? Ne? Olayı bilenler. Bir item daha yiyeceğim. Sırf tekerinde yiyerek söyleyeyim. Oluyor undertale tam saldırısı. Dans oldu bu. Tam beynim lan o epilepsi yok. Bir krizi geçireceğim ben bu saldırıdan. Belli oldu. Yani yani yola ölüyorum. Of, ölür bas. Yayı yayı ya. Yani vazgeçmiyorsun. Ya böyle böyle. Yani zınk zınk. Evet, bitti savaş sanırım. Öleceğim. Burada ilk denememde Lloyd geçmiştim ama asla göremeyeceğini sanırım. Çoktan yeteneklerimi kaybettim. Çünkü kaydı olmadığını dün fark ettim. Evet. Uf. elli dört. Hep elli dört diyorum ben. Pek kazandım. Saldırmaya bak.
El kitabı. Bak insan geri sekiz ya da troll bir şey yok. Yeterli oldu. Asla emin olamadım ama bence şu anda tam zamanı. Beladan kurtuldun Clover. Şu anda ıslah, ıslah olmaya karar vermedin. Kral muhafızları seni bulacaktır. Ben ya da benden daha fena birisi olabilir. Online olmadığı sürece problem yok gibi. Bu andan itibaren hayat sana kalmış. Konuşma kes. Yavaş yavaş birikten terk edilmiş. Açıldı. Gider. Vay vay vay. Ne gündü ama. Tebrikler dostum. İlk kral muhafızını yendin. Gerçi kademe olmaktan daha yüksek bir role sahip bilmiyorum. Yani yine de vermeliyim. Bot bu soğuk. Nasıl? Eğer bu akıncı dersen farkında bile varmadan kendine elini çamur harcayacak zaman yok. Sonra görüşürüz. Ağzım çok kötü ağrıyor ya. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Boğazım sizce ağrıyor mu? Bilecek. Bitsin bu bölümde artık. Ya pilot. Pilot da. otuz F P S sabit. Hızlandırma yok mu bunu ya? Hep böyle izleyeceğiz. Evet. Hızlan. Yolu olsun. Bırakın. Resmen. Pilottu. Ya da pilot direkt. Ha, hızlandı tamam. Müzik değişiyor. Tamam, sıcak bir yer. Bakın sıcak diye isminin niye sıcak yer olduğunu biliyor muydunuz? Bunun nedeni içinde lavların olması. Belki yanlış yol sapıyor gidiyor ama durursak aslında iyiydi. Şimdilik dedim. Burası sıcak yer değil gibi. Burası kesinlikle sıcak bir yer değildi. Çok feci düştük, öldük sanırım ya. Böbeler oyun. Hadi bay bay. Kim yoksa? Herhalde. Ha, hey ya Clover. Senin için üzgünüm. Sonraki adımını nereye gidecek? Karar yani pek iyi değil. Sağlam muhafız tarafından. Tam onu konu.
Bazı kutu. Bir save dosyası. O zaman bugün bu kadar. Mıydı? Uf.
Hoş geldin çocuğum. Hoş bulduk ya. Nereden geldin çocuğum? Kapıdan.